Herkese selam arkadaşlar. Bugün kartlarımı gösteriyorum sesin 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet, uzun süredir video atmıyorum, özür dilerim. Ama gördüğünüz gibi videom şu anda yayında ve izleyebiliyorsunuz. O zaman hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle serinin adını normalde serinin adı aslında futbol kartlarımı gösteriyorum. Ama neden kartlarımı gösteriyorum dedim. Çünkü bugün futbol kartı değil. Brawl Stars nasıl okunuyor bilmiyorum ama o oyundaki <clears throat> karakterlerin kartlarına bakacağız. Bakalım hangi futbolcular varmış. Arkadaşlar, Edgar, yani bu Edgar'ı bilmeyen yoktur bak. Edgar böyle bir karakter varsa bak, rakibinizde böyle bir karakter varsa üzgün. Eğer sizde böyle bir karakter varsa tadından yenmez. Edgar'ı koyduk. Ama tabii ki bu kartların hepsini böyle göstermeyeceğim. Bunları böyle yavaş yavaş yapacağım. O yüzden bu videoda sadece şu kadarını göstereceğim. Diğer videolarda da zaman zaman şu geri kalanını göstereceğim zaten. Çektim. Poco. Ya bu benim bildiğim kadarıyla bot arkadaşlar. Yani bir arkadaşım öyle söyledi. Jackie. Arkadaşlar bu Jackie sürekli affedersiniz argo kelime kullanan karakter. Aha, Mortis. Arkadaşlar bu arada bu kartın arasında böyle hologramlı kartlar da var. Ben şey yaptım. Mortis çok güçlü. Böyle vurduğu gibi geçer adamın içinden. Fang. Fang diye bunu bilmiyordum ya. 8 bit virüs. 8 bit diye bir karakter çıktı. Artık nasıl okunuyor, ne özel güçleri falan da bilmiyorum. Otis. Otis diye bir karakter çıktı arkadaşlar. Belle. Şöyle Belle diye bir keskin nişancı çıktı. Otis. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Penny çıktı arkadaşlar bir tane, şöyle göstereyim. Janet.
Otis. Yine Otis çıktı bildiğiniz üzere. Darali, Dalli, Babali nasıl okunuyor bilmiyorum ama şöyle bir karakter çıktı. Bella çıktı. Yine Bella. Otis, yine Otis. Otis de Otis. Bonnie. Bir saniye, yoksa bu Bonnie FNAF'taki Bonnie, şaka şaka. Çok saçma bir espriydi ama yapacak bir şey yok. Buster diye bir şey çıktı arkadaşlar. Jessie dalgıç. Bunu hiç dalgıçlık tip yok arkadaşlar. Burada onu söyleyeyim. Sanki böyle 5 yaşında yeni yüzmeyi öğrenen bir çocuk. El Primo. El Primo. El Primo çıktı. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu karakteri bilmeyen yoktur. Zaten Shelly. Zaten Brawl Stars'a başlar başlamaz direkt bu karakterle başlıyorsunuz. Nita. Panda çıktı. Dynamike. Dynamic. Bu şu elindeki acı biberleri atıp böyle bomba gibi patlatan değil miydi? Buster. Bella çıktı. Bir saniye. Bu Buster. Bu niye Mandy? İkisi farklı kartlar mı? Farklı kartlar arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Burada 2600 vuruş yazıyor. 56.000 can yazıyor. Bunda 4200 vuruş. 4200 vuruş yanlış okumadıysam. Yani 4200 can, 1800 vuruş var. Değişik. Yani adamlar ve bunun değeri 163 iken bunun değeri arkadaşlar 148. Yani adamlar büyük bir ihtimalle bilmiyorum yani eski seriyle yeni seriyi böyle hiç bakmadılar mı, ne yaptık biz diye. Yani adamlar seriye bakmayı üşenmişler. Gale. Bildiğimiz. Bunun bir köşesi yırtılmış olduğu için adını bilemiyorum. Adını bilenler yorumlar kapalı gerçi ama adını bilenler yani başar.
Bul. Bul diye bir futbolcu diyorum ama alışmışım ya böyle futbolcu kartları şey yapmaya. Sıra Potut diye bir şey çıktı. Yine Buster. Yine o gizemli karakter. Lou. Colette. Byron. Yine Gale. Gale'yi görmüştük zaten. Nani? Evet, bu 5 yaşındaki <clears throat> yüzmeye öğrenen kız. Otis. Ve Mr. P. Çok Mr. Beast diye bağırasım geldi orada. Ama neyse arkadaşlar, Edgar'ı en öne koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka günler başka videolar gelir. Yani yarın da bir videonun geleceğini düşünüyorum yüksek ihtimalle. Herkese iyi akşamlar. Bay bay.